Bugün sınav günü, cumartesi günü, ayın 11'i, 10. ayın 11'i değil mi? Cumartesi. Saat 9.41, tam saatimizi de verelim. Şimdi 9.15'te sınav başladı. İkinci sınav araçları da saat 10'da kalkacak. Şimdi bu boşlukta gördüğünüz gibi alanda başlangıç noktasındayız. <clears throat> Başlangıç noktasında zaten insanlar bekliyor. Sizler de buraya geliyorsunuz dediğimiz gibi. Şu an eğitim araçları çalışıyor alanda. Çünkü sınav araçları yapıp gitti. Biz de bugün ikinci güzergah çıkmış. O ikinci güzergahı dolaşacağız. Hadi bakalım. Şimdi gene L'mizi yaptık diye düşünüyoruz. Frenimizi bıraktık. Sol sinyalimizi verdik. Aracımız çalışır konumda ve ilerliyoruz. Burası iki yönlü bir yol. Biraz sağ tarafa yakın olalım. Ekstra işte böyle araçlar falan da park edilince ister istemez adaylar açısından sıkıntı oluyor. Biraz yol daralmış oluyor. Sol tarafa doğru gideceğiz. Relax sitesinin önünden indik. Burada bir yavaşlıyoruz. Karşıdan da araçlar dönüyor. Solumuzu kontrol ediyoruz. O araç da sağa dönüş yapacağını söylüyor. Sen devam ediyorsun yolun ortasına. Sağ tarafı kontrol ediyorsun. Hafif frenle canım. Sağda müsait ve orta şeride doğru dön. Çok güzel ve düzeltiyoruz. Tabii sınavda neresi uygunsa kendiniz kontrol yapıp uygun olan şeride geçiyorsunuz. Buradan düz karşıya doğru gidiyoruz. Kavşakta biraz viraj var. Şeridinizi bozmamaya çalışın. Işıkla karşılaştık. Trafik ışıklarından sağa dönüş yapacaksınız. Sağ sinyalimizi verip yavaşlayalım. Orta şeritten de dönebilirsin. Çünkü yanında da aday var.
O da sağa dönüş yapacak zaten. Karşıda bakın Uğur okulları falan var. Buradan yapacağımız şey ilk ışığa geldik, sağa dönüş yapıyoruz. Sağa dönüş yaptıktan sonra sağa dönüşlerde yaya geçidi lambaları vardır. Ve hemen akabinde yaya geçidi lambası yanacak. Ona dikkat ediyoruz. Tekrar duruş yapacağız yani. Evet. Şimdi sağa doğru kontrol ederek dönelim. Geniş alalım. Sağımızı kontrol edelim. Aynı kendi şeridinize doğru. Aynen. Yandakinin üstüne gitmiyorsun. Devam et. Işık kapandı bu arada. Yavaşça kalk. Gel. Devam et. Düzelt ve bas gaza hemen. Biraz hızlı. Evet. Basalım. Hemen. Peki. Devam. Aynen. Yoldan ayrılmıyorsun artık. Yapacağın herhangi bir şey yok. Burada bakın Dream Park villaları diyor. Burada bir keskin viraj var. Evet, düz devam et canım. Hemen akabinde en fazla 30 diyor, değil mi? İlerisinde de yaya geçidi var. Bunlara dikkat ediyoruz. Ondan sonra da hızlanıyoruz. Evet, şimdi sağa kontrol ederek sağa doğru bir geçiş yap istersen. Solda kaldık çünkü. Mümkün olduğunca işimiz bittiğinde sağa geçmemiz lazım. Yine keskin bir virajımız var. Gene gördüğünüz gibi yoldan ayrılmıyoruz. Aynı yolda sadece biraz kıvrımlı bir yol. Bu da sizi şaşırtabiliyor. Şaşırmayın, yolunuzu takip edin. Burada bir U dönüş yeri var. Devam edelim biz şimdilik. Sol sinyalimizi verelim. Sola doğru geçelim. Şimdi tekrar sağa doğru kontrol edip geçelim. Mutlaka sinyallerimiz ve kontrollerimize dikkat ediyoruz. Acele etmiyoruz. Kontrollü bir şekilde araç kullanıyoruz. Evet. Düz devam edelim. Yolumuz biraz bozuk olduğu için devam. Büyük bir ihtimalle parkın yanında gene bir U dönüş yerimiz var. Orada bir U dönüş yapalım.
Gördüğünüz gibi yoldan henüz bir ayrılma yapmadık. Aynı şekilde devam ediyoruz. Hangi U'da yapacaksanız orada sadece yanaşıyorsunuz. Evet, burada sağ sinyalimizi verelim canım. Önümüzde de bir aday var. İlerleyelim. Güzel. Şimdi 3 tane duba görüyorsunuz. Öndeki aday da zaten yapacak çalışmasını. Onu da izlerken anlatalım. İlk iki dubanın arasından girdi. Durdu. Tam sola çevirdi direksiyonu, tekerinden görüyorsunuz. Yine karşı duvar diyelim biz ona. Çizgi ve dubaların olduğu yer. Sanki bir duvar varmış gibi, bir araç varmış gibi düşünüyorsunuz ve orada durmanız gerekiyor. Çizgilere ve dubalara da çarpmamanız lazım, değmemeniz lazım. Ondan sonra geri vitesi alıp tam sağ yapıyorsunuz, geri geliyorsunuz. Ortadaki dubayı sol aynanızla hizalarsanız çıkışınız kolay olur. Ondan sonra da tam sol yapıp bu sefer de diğer iki duba arasından da çıkış yapıyoruz. Şimdi aynısını biz yapacağız. Sağ sinyalimizle giriyoruz. Buraya geldiğinde zaten hocalarımız aşağı iniyor. Dediğimiz gibi yani düzelt. Sağa doğru gel biraz bebeğim. Gayet güzel. Ve burada duralım. Şimdi tam sol yapıp gene vitesimizi mutlaka kontrol ediyoruz ki 1'deydi zaten. İleriye doğru gidiyoruz. Bazen hani hızlı geliyorsunuz, 2 ile falan giriyorsunuz. Sonra sıkıntı yaşamayın. Evet, ilerleyelim. Git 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 git. Evet. Yeterli. Tam sağ yapıp geri. Evet, çok güzel. Tam sol. Çıkınca durup hocalarımızı alıyoruz. Mutlaka dediğim gibi iki kapı sesi duyuyorsunuz ya da hocalarım tamam mısınız diye sorun. Evet, düz gidip burada kaldırımı kurtardıktan sonra solunuzdaki zaten araçlar sizi koruyor. Hemen kontrol edip sağa doğru toparladınız. Düzeltiyoruz. Çalgan yazısını gördünüz. Sola doğru gideceğiz. Sinyalimizle beraber sol kontrolü ve sola doğru gidiyoruz. Orada da bir ışık var. Şu an yeşil yanıyor. Devam. Biraz hızlanırsak iyi olur.
Burada biraz yol daralıyor. Buna dikkat edin. Kamyonlarla falan sıkışma olayları da olabilir. O yüzden bırakın, yol verin gitsinler. Siz sonra geçin. Sıkıntı yok. Sağdaki şeritten devam edelim. Mutlaka bizden hızlı gidenler için sol şeridi açık bırakıyoruz. Sollamalar, dönüşler için sol şerit kullanılır. Şimdi bir kavşakla daha karşılaşıyoruz. İleride. Bu kavşaktan da sağa dönüş yapacağız. Ve aynı şekilde bir yaya geçidi lambası var. Orada da buna dikkat edeceğiz. Sağa dönüşlerde yaya geçidi lambaları olur. Tekrar ediyorum, bunlara dikkat ediyorsunuz. Ve kırmızı yandığında duruyorsunuz. Burada mümkün olduğu kadar orta şeritten dönmeye çalış. Çünkü sağda kaldığınızda sıkıntı yaşıyoruz. Bire al canım, ileriye doğru. Şimdi araçlar hareketlenince sen ortaya doğru git. Devam. Hemen arkasındaki kırmızı ışığı da gör canım. Biz gidene kadar sönecek büyük bir ihtimalle biraz. Evet, şöyle ortalayarak gidelim. Biz ona tabiiz. Söndü. Evet. Ve orta şeritten düzeltip devam ediyoruz. Burada sağımızda Opet kalıyor. Yine 30 levhaları var. Dikkatli olun. Keskin viraj levhaları var. Yaya geçidi ve okul geçidi levhaları var. Sağımızda bir, ileride sağda bir okul var. Onun için yaya geçidi ve okul geçidi levhalarını göreceksiniz. Bunlara da dikkat edin. Burada ileride sağda bir U dönüş yeri daha var. 3 yere koymuşlar. <clears throat> Ondan sonrasında zaten A101'in olduğu kavşağa geliyoruz. Bunu sollayabilirsin. Solunu kontrol et. Evet. Biraz hızlan bebeğim. Ondan sonra tekrar sağa geçiş yapalım. Çünkü kavşaktan sağa dönüş yapacağız gene. Birinci güzergahla ikinci güzergahın ortak noktasına doğru gidiyoruz. A101'den sonrası ortak nokta. Burada gene sağa geçiş yap canım. Şimdi yeşil yanıyor. Arkasında kırmızı yanıyor. Şu an sarı yandı. Kırmızı yandı. Biraz daha ileriye gidip duruyoruz. Hemen burada altta kesikli kırmızı yandığında bize serbest oluyor ve hareket edeceğiz. Ona göre hazırlan canım sen de.
Güzel. Serbestsen artık. Hareketi yakaladığın an devam edersin. İkinci stop kalma sebebi ki ikinci stop bile kalma sebebi değil arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sarılardan birisi çünkü. Herhangi başka bir sarı yaptığınız zaman hata stopa bile gerek kalmayabilir. Devam. İleriye gidelim. Şimdi rampa kalkışı yerine gidiyoruz. Evet, sinyalimizle ilerliyoruz. En başa doğru gidelim. Biraz gaza basıp evet gidersek iyi olur. Evet, burada duralım. Evet, kalkış yapalım. Sol sinyali veriyoruz. Bazı dediğim gibi komisyonlarımız dörtlü yakın diyebilir. Dörtlünüzü yakarsınız o zaman. Dörtlü kural değil. Sadece bana dikkat edin manasında. Evet. Çok güzel. Evet, solu kontrol edip devam edin. Kalkışlarımız her zaman düz, karşıya doğru. Kalkış sinyali de anlamı ben kalkıyorum diyorsun. Önüne herhangi bir araç girebilir. Onun için ne yapıyorsun? Solunu kontrol ederek kalkış yapıyorsun. Önünde araç varsa sola geçilir. Önünde araç yoksa düz devam edilir. Ve nedense bu kalkış ve duruş sinyallerini bir kabullenemiyorsunuz adaylarımız. Kalkış ve duruş sinyali sebebiyle kalan birçok adayımız var. Bunlara dikkat edelim. Her zaman bir yerden kalkış yaparken sinyal veriyoruz. Ben kalkıyorum diyorsunuz. Sinyallerin farklı anlamları var. Dönüş sinyali, geçiş sinyali, duruş sinyali gibi. Bulunduğunuz yere göre değişiyor, duruma göre değişiyor. O yüzden sinyallerinizle hareket edin. Yok şu sinyal vermedi, yok bu bilmem dönerken işte ışıkta durmadı gibi bahaneler istemiyoruz. Siz kendinizden sorumlusunuz. Başkasının hataları bizi ilgilendirmiyor. Sizin yapacağınız şey size öğretileni uygulamak. Buradan sağa geçelim. Burası da 25 metre geri düz gidiş alanımızdı. Ortalayalım mutlaka. Sarı çizgi ve beyaz çizginin arasında durduğunuzda ortalı bir şekilde durursanız rahat geri gidiş yaparsınız. Burada dur bebeğim. Çünkü o da geri geliyor. Evet. Şimdi geri vitesini alalım. O geçmedi gibi ya. Neyse geçti herhalde. Dörtlünü yak, sinyalini kapatıp. Evet. Hadi bakalım. Geriye düz bir şekilde gidiyoruz. Sağda sarı çizgi, solda çizgilere temas etmememiz gerekiyor. Duba varsa çarpmamamız gerekiyor.
Evet. Düz bir şekilde gidiyoruz. Hocalarımız size dur deyince duracaksınız. Kendi kafanıza göre hareket etmiyorsunuz. Evet, durabiliriz. Çünkü kimi komisyon bir dubanın dışına çıkartıyor, diğer dubanın dışına çıkana kadar getiriyor. Kimisi dubaların hizasında durdurur, kimisi daha önce durdurur. O onların takdiri. Size ne zaman diyorlarsa o zaman durursunuz, o zaman kalkışınızı yaparsınız. Sizin göreviniz sinyallerinizle kalkmak, sinyallerinizle durmak. Evet. Bundan sonra ani duruş alanımız var. Bu da aslında serbest, herhangi bir yerde yaptırabiliyorlar. Ama burada kullanılan bir alan var şu an için. Sağa geçelim, sinyalimizi verelim. Sağa doğru geç bebeğim. Hızın 30 civarında olsun. Yavaşlar mısın? Durduruş yaptıracağım sana. Ve dur, ani fren. Evet, güzel. Şimdi birinci vitese aldık. Tekrar kontrolümüzü yaptık ve mutlaka frenimizi bırakalım. Kontrolümüzü yapıp kalkalım. Gayet güzel. Düz bir şekilde kalkışımızı yapıyoruz. Ondan sonrasında solumuzu kontrol ederek sola doğru bir kademe daha geçiyoruz. Burada da gene buradan düz götüren komisyonlarımız olduğu gibi şerit değiştirip diğer şeride geçmenizi isteyenler de olabilir. Siz ne deniyorsa onu yapın. Biz buradan düz gitseydik iyiydi. Neyse. Devam edelim. Bu sefer de buradan gidelim değil mi? Son bir de paralel park yapalım. Ondan sonra alanımızın başlangıcına doğru döneriz. Düz devam et canım. İleriye doğru git. Hafifçe frenle. Evet. Şöyle sağa doğru gelelim. Biraz sıra var. Evet, bire alalım. Ve ilerleyelim. Hatta şurada bir U dönüşü daha yapabiliriz. Beklerken. Bekleyeceğimize. Şuradan sağa gir. Buradaki U dönüşünü de gösterdik mi diğer videoda bilmiyorum. Buradan. Evet. Burada da bir U dönüşümüz var. Burayı da kullanabiliriz. Düzeltelim. Çok güzel. Evet.
Evet, buradan çıkarken de sinyalimizi verdin. Çok güzel. Ve ilerleyelim bebeğim. Şu içeriye girecek çünkü. Sen öne doğru git. Şuradan çıkan bir araç var. Oraya gireriz. Hadi bakalım. Devam et kuzum. Siyah aracın çıktığı yere de biz girelim. Düzelt. Şimdi sağ sinyalini veriyorsun. Evet. Ver sağ sinyalini. Heh. Toparlıyorsun. Sağa doğru gel.
7'ye giriyorum.
Aynen.
Çizgiyi ortalıyorum.
Aynen. Ortalıyorsun. Düzeltiyorsun. Düzelt hemen. Ve duruyorsun. Tamam. Şimdi hemen bakalım. Dubamızı köşede görüyoruz. Ondan sonra tam sağ yapıyoruz. Geri vitesimize aldık. Sol aynamızdan arkamızda kalan ikinci dubayı görür görmez duracağız. Bazen adaylar diyor ki hocam bana yazar mısınız? Ben yazmıyorum kimseye arkadaşlar. Bu videoları izleyin. Zaten her birini tekrar ediyoruz. Kendiniz yazacaksınız. Kendiniz değil mi? Düşünerek yazacaksınız ki kafanıza otursun. Ben burada da zaten söylüyorum her birini. Şimdi tamam. Biraz fazla geri gittin. Ne yapacaktık? Değil mi? Şurayı. Şimdi içeride iki hamle hakkın var. Ya da dışarıya komple çıkıp tekrar girme hakkın var. Neyse sen tam sol yap. Biz bir içeriye girelim. Kaldırıma yaklaştığını gör. Gel bebeğim.
Hı hı.
İçeride de iki hamle hakkımızı kullanmış olalım. Çıkarken sınırsız hakkımız var. Hem L'de hem paralel parkta. Bunları unutmuyoruz ki kurtardı. Aynamızdan görebiliyoruz. Gel bebeğim. Gel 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 gel. Çok güzel. Düz olunca duruyoruz. Bitti işimiz. Şimdi ne dubalara çarptık. Çizgimiz 50 santim çizgisine tam bastık. Gayet güzel de oldu. Biraz yakın oldu. O kadar önemli değil. Evet, şu an çıkabiliriz. Temas etmediği sürece bir yere bizi sıkıntıya sokmuyor.
Hı hı.
Aynı şekilde de çıkıyoruz. Sinyalimiz de çok güzel. Sol sinyalimizi de verelim. Devam. Solumuzu kontrol edip buradan gene hocaları aldın. Sol sinyalini verdin. Solunu kontrol et bebeğim.
Evet, devam. Toparla şimdi ilk şeride. Güzel. Sonra bir şerit daha kontrol edip müsaitse geçeriz. Sinyalimizi kapatabiliriz. Her zaman şeridinize düz girdikten sonra sinyalinizi kapatın. Daha şeride girmeden sinyal kapatmaya çalışıyorsunuz. Ya da düz olmadan kapatmaya çalışıyorsunuz. Direksiyon hakimiyetiniz bozuluyor. O yüzden şeride düz girdikten sonra sinyal kapatırsanız sıkıntı gene yaşamazsınız. Türk Konut Kavşağı'na geldik. Buradan ileriye düz bir şekilde gideceğiz. Takip mesafemizi koruyarak duruş yapacağız. Silecek hizamız öndeki aracın tekerlerini gözden kaybedince hemen duruyoruz. Ya da plaka hizasında ya da teker hizasında şeklinde de bunu uygulayabilirsiniz. Gene güzel adayımız kontrollerini yaptı, vitesini aldı, bire geri kaçıyor diye kavrama noktasına getirdi. Böyle hazır olacaksınız. Her zaman hazır olduğunuzda sıkıntı olmaz. Başkasından medet ummayacaksınız. İşinizi kendiniz yapacaksınız. Başkasından medet umduğunuz an bir şeyi öğrenememişsiniz demektir. Öğrenemediğimiz takdirde de başarılı olmamız mümkün değil. Yani bu sizin lehinize olmaz. Beni hani birisi idare etsin, beni işte görmezden gelsinler falan tarzında bazen adaylarımızda yorumlar oluyor. Bunlar hoş şeyler değil, değil mi? Biz buraya öğrenme amacıyla geliyorsak öğrenmeye yönelik de davranışlarımız olacak. Kimse kimseyi idare etmek için buraya gelmiyor. Öncelikle bunu bilelim, ona göre davranalım ki sınavda başarılı olalım. Yoksa sıkıntı, yapamadığın şeyde kimse gözünün yaşına bakmaz. Baktıklarında da zaten olmamışsınız demektir arkadaşlar. Yani hani değil mi? Olmamış bir insanı geçirmenin de bir alemi yok. Hocalarımız ya da komisyonlarımızın açısından olay değerlendirmesi de bu. Yapabilir durumdaysanız zaten ona göre geçiyor aday. Mutlaka insan faktörü mevzu bahis olduğunda sıkıntılar olabiliyor. Kurallara uyan hocalarımız denk geldiğinde de bunu kötü bir şeymiş gibi düşünmemek lazım. Kural uygular ve sen de kaliteli bir şekilde geçersin.
Şimdi buradan nereye dönüyoruz? Evet. Vitesimizi de küçültelim. Evet, toparladık. Çok güzel. Camiyi de gördük değil mi? At vitesi artık. Güzergahımızın sonuna doğru yaklaşıyoruz. Her iki güzergahımızın ortak noktası A101'den sonrası. İyi reklam yapıyorum ya. A101, Relax sitesi. Ondan sonra falan filan. <laughs> Inter Milan. <laughs> Gene reklam yaptım. Allah'ım Allah'ım çok. Yine tüm espri kabiliyetimiz. <laughs> Bas gaza bas. Bas bas bas. Hemen orayı da Mustafa Sandal'a bağlayayım. Bas gaza tatlım bas gaza diye. Sıcak oldu. Evet, bu ışıktan sağa dönüş yapacağız. Sağımızı kontrol ediyoruz. Freni bırakıyoruz. Bakın arkamızda da araç var hanımefendi.
Böyle duracağın noktalarda çok böyle vites küçültmeden gidip orada durup vitesi bire alabilirsin.
Bir alacağım.
Yani o şansın da var. Ama öğrenmişsin, güzel bir şey. Havanı da attın. <laughs> Evet, burada sakin bir şekilde arkadaşlar son düzlüktesiniz.
Hı,
<laughs> Vitesimizi bire aldık. Sakin sakin dönüş yapıyoruz. Evet, düzeltiyoruz. Otobüs durağından sonra ya da daha iyi olur da neyse burada da şimdi yani tamam ne.
sonra.
İşte o arada da sol sinyalinizi verip geçerseniz hanımefendiciğim.
Hı hı. Hı.
Evet, şimdi sağ sinyalimizi verelim. Yanaşalım. Düzeltelim ve duralım. O sinyal kapanmasın mutlaka.
Hı.
Biz durmadan o sinyal kapanmıyor. Durduktan sonra kapatabilirsiniz. Şimdi vitesimizi boşa alıyoruz. El frenimizle sabitliyoruz ve ikimiz yer değiştiriyoruz. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun derler.
Sağ olun.
Allah nasip eder.
İnşallah.
Evet, bugünlük bu kadar. Saygılar, sevgiler.